Arkadaşlar merhaba. Biz bugün kinetik kumla çok güzel bir oyun oynayacağız diyelim. Ben bu kinetik kumun içine e, küçük küçük minik minik e, şeyler sakladım.
Evet.
Şimdi o kinetik kumu biz şöyle bir tepsiye dökeceğiz. Bakalım kimler neler bulacak.
Evet arkadaşlar.
Hazır mıyız?
Ben dökeyim mi?
Ilgın geç oraya.
İstersen ben dökeyim, ben dökeyim. Ama ben dökeyim.
Şimdi ben dökmem lazım ki siz karıştırmayın, tamam mı?
Hadi ben buradan da kadar tutayım.
Ha? Evet, bebeklerimiz de burada.
Evet.
Bizi izliyor. Bakalım kim kazanacak. Türkbey, Ilgın diye sizi.
Ta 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 ta
<laughs> Evet, çok yükseldiler bu oyuna. Şimdi ben dağıtıyorum.
Tat. Açık arıyorum ben oyuncakta.
Evet, şimdi siz onu alın bakalım.
Ana!
<gasps> Ya biri çıktı biri. Evet, kim bulmuş oldu onu?
Ben.
O zaman kendi yanına koy bakalım. Evet, Ilgın hemen geri. Türkbey hadi çabuk çabuk.
Hadi hadi. Çok çok. Ay nerede nerede? Ben de bulamadım.
Aa, civcivi buldu.
Bir tane de şu kilit kırmızısından bunu buldum.
Evet.
Şu şuraya saklayayım. Başka bir şey var mıydı?
Bilmem. Bakacaksınız. Var mı yok mu siz bileceksiniz.
Başka bir şey var mı? Başka bir şey var.
Balığı buldu. Ilgın sen ne buldun? <laughs> Hadi ayakkabı bulmuşsun. Hadi devam.
Hadi devam var.
Bakalım gene bir şeyler var mıymış?
Evet evet. Başka şeyler vardır. İnşallah başka bir şey vardır. Ana ben civciv ayağını buldum.
Aa, civcivin ayağı da buradaymış.
Bir tane bir şey var bir tane daha.
E bakalım bakalım neler varmış.
Aa. Bakalım şimdi. Uf, ben en çok mikrofon seviyorum. Mikrofon şunun içinde. Şunun içinde şey yapmış.
Evet. Heyecanlı mısınız?
Ana, evet heyecanlıyız.
Hadi arayın, arayın, arayın.
Çok heyecanlıyız. Anne!
Arayın.
Anne ben de buldum.
Ne buldun? Evet, Ilgın çok üzgün, çok hüsran. Evet, tarak. Tarak buldun değil mi? Evet.
Bir tane daha var mı? Bir tane daha vardı.
Bakalım içinde.
Şurayı merak ediyorum.
Bakalım bakalım başka neler çıkacak bakalım.
Bakalım bakalım. Şurayı çıkacak.
Neler çıkıyor? Arayın, arayın, arayın. Var mı başka bir şeyler?
Başka şeyler vardı inşallah.
Şuralara da bakın. Bakın, bakın, çabuk.
Eee, şuradan şöyle.
Kimler ne buldu onları da gösterelim. Kimler neler buldu? En çoğunu Ilgın, Türkbey bulmuş zaten. Ilgın sen ne buldun ya?
En çok bu.
Ne buldun sen?
Buraları buldu.
Bir tek ayakkabıyı mı buldun?
Aa, burada bir tane daha var. Burada bir tane var. Bu da bunu olsun.
Evet. Şimdi Türkbey göster bakalım sen neler buldun içinden. Hadi. Şöyle diz buraya bakalım. Buraya diz. Evet, biz kinetik kumla oynamayı çok seviyoruz. Böyle bir maviş bir balık bulduk.
Anne, so anne sonra biz bunu tepsiyle oynayalım.
Evet anneciğim. Biz böyle bir maviş boncuk bir balık bulduk.
Anne.
Sonra mikrofon.
Anne bunu da Sabah sabah bir şey yaptım.
Böyle.
Anne.
Buraya gelir misin?
Evet.
Böyle bir tarak bulduk. Bunlar hep Ilgın'ın küçük küçük minik minik oyuncakları. Bu ama ayakkabının fiyongunu kaybetmişiz. Şurada fiyongu vardı böyle çok güzel. Bu da bir çerçeveydi değil mi Türkbey?
Aha, oraya kayboluyor bir şey.
Evet, böyle bir çerçeve ama bunu temizlememiz gerek. Hep içine şey girmiş.
Ne?
Kinetik kum girmiş.
E, ben temizlerim anne.
Sen temizleyebilir misin?
Aha, temizlerim.
Balığımız çıktı. Mikrofonumuzun şeyi nerede?
Ana bu çıkıyor anne.
Aa evet, getir bakalım onu yapalım.
Al yapalım.
Şunu biz yapıp gelelim arkadaşlar. Evet, biz bunları şimdi tamamladık. Bunların hepsini neredeyse kim buldu?
Ben. Ben de.
Türkbey buldu tabii ki.
Ben.
Ilgın bir tek bunu buldu ya. Çok şanssızdı bugün Ilgın, değil mi?
Anne ben bunları bulmadım.
Tamam, biz oyunumuza devam edelim. Arkadaşlar bugünkü videomuz da bu kadardı. Kanalımıza abone olup beğenmeyi unutmayın.
Anne. Anne.
Bay bay.
Bay bay bay. Şimdi.